Ayşe'nin mutfak sırlarından yumuşacık köy ekmeği tarifi. Gerekli olan malzemeler: bir adet yaş maya, bir litre ılık su eklenir ve güzelce karıştırılır. iki adet küp şeker, dört tatlı kaşığı tuz ilave edilir ve güzelce eriyene kadar karıştırılır. Toplamda iki kilo undan iki su bardağı un kaldı. Kıvamı ele yapışmayan bir hamur olmalı. Ne katı ne de yumuşak olsun. Kulak memesi kıvamında olmalı. Eğer ekmeğinizin güzel olmasını istiyorsanız çok yoğurun. Bir beş dakika falan yoğurun hamuru. Hamuru mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurun havasını alalım. Hamuru üç parçaya bölelim. on beş dakika tepsi mayası yapalım. Mayalanan hamuru iki yüz yirmi beş derecede altı üstü kızarana kadar pişirelim. Ekmekler fırından çıkınca hemen bir sofra bezine saralım. Ekmekler soğuduktan sonra dilimleyelim. Daha öncesinden dilimlerseniz ekmeğin içi hamur olur. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Videomu beğendiyseniz beğeniye basmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.